Topkapı Sarayı'nda sergilenen silah koleksiyonunda yaptığımız gezinin bu bölümünde Osmanlı Devleti'nden günümüze kalmış birçok eserin özelliklerine ve ilginç hikayelerine birlikte göz atacağız. Bu eşsiz eserlerin yanı sıra Türk kılıcının yapımında kullanılan özel tarifi ve Osmanlı ok ve yaylarının nasıl yapıldığını detaylı olarak inceleyeceğimiz videomuza geçmeden önce hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen ihmal etmeyin. Topkapı Sarayı, içerisinde 1300 yıllık eserler barındıran dünyanın en özel silah koleksiyonlarından birine sahip. Osmanlı Devleti'nin şanlı tarihi sayesinde oluşan bu zengin koleksiyon, bugün bu binada misafirlerini ağırlıyor. Koleksiyonun en eski eserlerinden biri, Emevi halifesi Muaviye bin Ebu Süfyan'ın 7. yüzyıla ait olan bu kılıcıdır. Yavuz Sultan Selim'in Mısır'ı fethinden sonra mukaddes emanetlerle beraber Topkapı Sarayı'na getirilen silahlardan biridir. Düz bir forma sahip olan kılıcın iki tarafı da keskindir. Namlusu, kabza dibinden uca kadar aynı genişlikte devam ederek küt şeklinde bir uca kadar uzanır. Bu kılıç türlerinin delici özellikleri yoktur. Tabanında kan oluğu da bulunmayan bu kılıç, tıpkı diğer Emevi kılıçlarında olduğu gibi altın noktalarla süslenmiştir. Emevi kılıçlarında bu altın noktalardan genellikle 1, 3 veya 7 adet bulunur. Bu noktaların kılıçlara uğur getirmesi için işlendiği tahmin edilmektedir. Silah koleksiyonunun büyük çoğunluğunu İslam eserleri oluştursa da Avrupa silahlarından da bazı önemli örnekler mevcuttur. Özellikle kılıçlar arasında ender rastlanan formlarda Avrupa kılıçları da yer almaktadır. Koleksiyondaki en dikkat çekici kılıçlardan biri bu tören kılıçlarıdır. Bir insanın kullanabilmesinin mümkün olmadığı bu tür kılıçlar, hükümdarların yanında taşınarak onların güç ve adaletini temsil ederlerdi. Koleksiyonda yer alan bu tören kılıçları, ilginç görüntülerinin yanı sıra tarihi önem taşıyan eserlerdendir. Macar Kralı Matthias Corvinus'un muhafızı için yapılmış olan bu kılıç silah bölümünde yer alan tören kılıçları arasında en büyük olanıdır. Cesurane biçimlendirilmiş bir kabza tepeliğine ve hanedan armasının da bulunduğu sayısız desenle işlenmiş güçlü bir namluya sahiptir.
Bu kılıcın 1526 yılında Budapeşte'nin alınmasından sonra Osmanlı Devleti'nin eline geçmiş olabileceği düşünülmektedir. Türk kılıcı diğer dünya kılıçlarına oranla benzersiz bir mekaniğe sahiptir. Ayrıca bu kılıcı kullanmak yüksek beceri ve ustalık ister. Türk kılıcının esas formu hafif eğri olmasıdır. Düz bir forma ve fazlaca ağırlığa sahip olan ortaçağ kılıçlarında kol kuvveti ve darbe etkisi gibi fiziksel özellikler önem kazanırken, eğri ve hafif olan Türk kılıçlarında bileğin rahatça hareketi önem kazanmıştır. Türk kılıçlarında kütle, boy ve eğrilik arasında hassas bir oran söz konusudur. Bu sayede kılıcın ağırlık merkezi, eğri olan ve asıl darbeyi vuracak kısma verilerek hamlenin etkisi artırılır. Düz ve ağır bir kılıç, sadece dürtmek ve basınç uygulamak yolu ile ve sadece isabet ettiği yere tesir eder. Buna karşılık hafif ve eğri bir kılıç, daha az bir güç sarf edilerek daha uzun mesafelere ulaşan hareket alanına sahip olur. Ayrıca isabet ettiği yerin dışında, geri çekilirken de tesirini göstererek daha büyük bir hasara sebep olur. Türk kılıcı, kılıç yumurtası adı verilen 3 ila 5 kilogram ağırlığındaki bir çelik kütlesinin dövülmesi suretiyle elde edilirdi. Bu kılıcı özel kılan şey sadece eğri olması değil, aynı zamanda yapımında uygulanan özel yöntemlerdi. Bunlardan en önemlisi de dövülen kılıç yumurtasına su vermekti. Kılıç yapımında sonuca en fazla etki eden şeylerin başında su verme işlemi gelmektedir. Bunun zamanlaması ve miktarı çok önemlidir. Az su verilirse eğilir, çok su verilirse kırılır. Onun için tam kıvamda olması şarttır. Bu oldukça önemli ve hassas iş için Osmanlı'da birçok teknik kullanılırdı. Bunun için özel formüller geliştirilir, elde edilen karışımlar bazen aylarca bekletilerek özel mayalar elde edilirdi. Kemankeş Mustafa Ağa kendisinde yer alan özel tarifi şu şekilde yazmıştır. Benim kardeşim sana temren, kılıç veya bıçağa verilen öyle bir su yazdım ki bunu vaktiyle yapmışlar ve kimya gibi saklamışlar. Bu usulü ben bizzat tecrübe ettim. Bu suyu yapmak için aşağıda cinsi ve miktarı yazılan maddeler birbirleriyle karıştırılarak bir kaba konup mayalanmak üzere 40 gün güneşte bırakılır. Sonra bu kap ateşe konulup buharı imbikten damla damla toplanır. Bu şekilde elde edilen suyun bir okkası bir kılıca su vermeye yeterlidir. Buna benzer özel formüller ile üretilen Türk kılıçlarının dövme işlemi bittikten sonra kılıca keskinlik verme işlemi başlardı. Eğri kılıçların özellikle uçtan itibaren iki karışlık kısmı keskin olmalıydı. Kılıçların keskinliği, yaş pamuktan yapılmış ve havaya fırlatılan yumağı kolayca kesebilecek ölçüde olmalıydı. Özenle üretilen ve çok özel bir yapıya sahip olan Türk kılıcını iyi bir biçimde kullanmak da önemliydi. Bu ustalığa ulaşmak için uzun süre çalışmak ve o beceriye sahip olmak gerekirdi.
Osmanlı'da eğri Türk kılıcı dışında çift ağızlı düz, yalın kavi, mivel, yatağan ve pala olmak üzere değişik formlara sahip kılıçlar da kullanılırdı. Sultan II. Bayezid'e ait olan bu kılıç ise yalın kavi kılıç türünün eşsiz bir örneği. Yalın kavi kılıç, Osmanlı Devleti'nde 15. yüzyıldan itibaren kullanılmıştır. Aslında düz kılıç türü olup her iki ağzın birbirine paralel şekilde yuvarlak hatlı girintili ve çıkıntılarla dalgalı yapılması sonucu namluya yalın kavi bir görünüm verilmiştir. Kılıç gibi ok ve yay da Osmanlı Devleti'nin kuruluşundan itibaren savaşlarda çok etkin bir şekilde kullandığı silahlar arasındadır. Elde edilen zaferlerde önemli bir pay sahibi olan Osmanlı ok ve yayları özel teknikler sonucu üretiliyordu. Osmanlı yayları, akça ağaçtan yapılan bir iskelet, bu iskelete kaplanan öküz boynuzu ve yaya esneklik kazandırmak için dış yüzeye döşenen sinir ile kirişten meydana gelirdi. Bu yaylar, dört çeşit organik maddenin ağaç, sinir, boynuz ve tutkalın bir araya getirilmesiyle yapılan bileşik yapıya sahip özel ve benzersiz bir yaydır. Birden fazla malzemeden yapıldığı için oldukça esnektirler ve basit ahşap yaylara göre daha kısa yapılmaları mümkündür. Osmanlı yay ve oklarının nasıl yapıldığını detaylı olarak anlatacağımız bir sonraki videomuzu kaçırmamak için hala kanalımıza abone değilseniz, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yaylar gibi Osmanlı okları da oldukça uzun ve zahmetli uğraşlar sonucunda özel olarak üretilirdi. Bu oklar bilinen en kısa oklardır. Havada uzun süre kalmasını sağlayan hafifliği, sürtünmeyi en aza indiren incelik ve kısalığı, Osmanlı okunun uzağa gitmesinde önemli rol oynamıştır.
Osmanlı'da ok üretiminde kullanılan ağaçlar döneme ve şartlara göre değişiklik göstermiştir. Kuruluş dönemlerinde kayın ağacından yapılmış oklar kullanılmıştır. 15. yüzyılın ortalarından itibaren kamış oklar kullanılmaya başlanmış, 16. yüzyılın başında ise ikisi birlikte kullanılmıştır. Yine bu dönemde ağaç oklar, kayın yerine çam ağacından da yapılmıştır. Koleksiyondaki en dikkat çekici eserlerden biri de Osmanlı tuğlarıdır. Osmanlılarda tuğ, hükümdarlık, vezirlik, beylerbeyliği, sancak beyliği gibi mevki ve makamları sembolize ederdi. Osmanlı tuğları at kuyruğu kıllarından yapılırdı. Çok sayıda kıl kırmızı renge boyandıktan sonra bunların tepesine beyaz ve siyah renkte ince kıllardan yapılan saçaklı bir başlık konulurdu. Bütün bunların üzerine ise bakırdan altın yaldızlı büyük bir top ve bazen de onun üzerine bir hilal yerleştirilirdi. Yerleştirilen bu top güneşi, hilal ayı, at kılları da güneşin ışınlarını temsil ederdi. Osmanlı padişahlarının 16. yüzyılda 7 adet tuğu vardı. İlerleyen dönemlerde ise bunların 6 tane olduğu görülmektedir. Osmanlı'da savaş ilanının ardından, ordu İstanbul'dan hareket etmeden bir süre önce padişah tuğlarından daha önce bir savaşta zafer görmüş iki tuğ merasimle çıkarılarak Topkapı Sarayı'nın orta kapısına sancakla birlikte dikilirlerdi. Padişah tuğlarının çıkmasıyla Vezir-i Azam ve sefere memur edilen vezirler ve beylerbeyler de kendi konaklarının önlerine tuğlarını dikerlerdi. Padişah tuğuna Tuğ-u Hümayun denirdi. Padişah sefere giderken Tuğ-u Hümayunlar da beraber götürülürdü. Seferlerde padişah tuğlarından ikisi daima Otağı Hümayun'un önüne dikilirdi. Padişahtan başka vezirlerin, beylerbeyi ve sancak beylerinin, Şeyhülislam ve kazaskerlerin, Yeniçeri ağası, Sekbanbaşı, Kapıkulu süvarilerinden altı bölüğün, cebecilerin, Erdel kralının, Eflak ve Boğdan voyvodalarının da tuğları vardı. Osmanlı İmparatorluğu'nun hakimiyetini kabul eden ya da bu hakimiyet içinde kısmen bağımsızlıkları tanınan Hristiyan beylere de padişah tarafından tuğ verilirdi. Yakın savunma araçlarından olan miğfer, savaşlarda başa gelen darbeleri engellemek için kullanılan bir savunma aracıdır. Osmanlılarda kullanılan miğferlerde yüzyıllara göre bazı değişiklikler göze çarpar. İlk dönem miğferleri genelde demirden yapılmadır ve hemen hemen hepsi göz siperliklidir.
İlerleyen dönemlerde demir yerine bakırdan yapılan siperlikler kullanılmaya başlanmıştır. Şekil bakımından da değişiklikler yaşanmıştır. Kılıç darbelerini yana kaydırarak tam bir koruma sağlaması ve giyene heybetli bir görünüm kazandırması için daha çok doğu kültürlerinde kullanılan konik uçlu başlık biçimi kullanılmıştır. Bayramlarda ve özel merasim günlerinde giyilen değerli taşlarla süslenmiş ve çok güzel yazılarla bezenmiş miğferler de vardır. Koleksiyonda dikkat çekici eserlerden biri de at alın zırhlarıdır. Atını hayat yoldaşı edinen Türkler, savaşlarda kendileri kadar onları korumayı da vazife saymışlardır. İşte bu sevgi ve anlayışın örneği olarak at alın zırhları, yakın çarpışmada düşmanın silah darbelerinden korunabilmesi için atların başına geçirilen muhafazalardır. Tek veya dört parça olmak üzere iki ayrı formda yapılmışlardır. Osmanlı zırhları, özellikle 15. ve 16. yüzyıllarda form ve malzeme olarak Memlük zırhlarıyla çok yakın bir benzerlik gösterirler. Zincir örme zırhın önü, kol altları ve sırtı uzun dikdörtgen çelik levhalarla kuvvetlendirilmiştir. Ayrıca kolların korunması için dirsek ve bilek arasına kolçaklar tutturulmuştur. Bu tür zincir örme zırh, tamamen çelik yüzeylerle kaplı Avrupa zırhlarından daha kullanışlıdır. Hareket kabiliyeti fazladır ve güneşte daha az ısınırlar. Delikleri sayesinde tenin havalanması sağlanır. Ayrıca soğuktan korunmak için üzerine elbise de giyilebilir. Bu açıdan bu tür zırhlar her mevsim daha rahat bir kullanım sunmaktadır. 17. yüzyıldan sonra ise daha çok baştan başa zincir örtülü zırhlar kullanılmıştır. Bunların kullanılması da son derece rahattır. Osmanlı kalkanları demir, bakır, fil ve gergedan derisi, kaplumbağa kabuğu, hasır, söğüt dalı, kamış gibi malzemelerden yapılırdı. Bunların şekilleri, görecekleri hizmete göre yuvarlak, dikdörtgen, göbekli, düz ve yassı olurdu. Koleksiyonda en çok göze çarpan söğüt kalkanlarda asıl savunmayı ortadaki demir veya çelikten yapılmış göbek yapardı. Bu kısım karşı darbeleri kaydırarak etkisini azaltmaktaydı. Göbeğin etrafı ise stilize edilmiş lale motifi, sümbül, karanfil ve bulut motifleri ile onu bir savaş aracından çok bir sanat eserine dönüştürürdü.
Bu kalkanlar ince söğüt dalları ve kamışların üzerine ipek iplik sarılarak ve iğneyle bastırılarak sepet örer gibi örülerek yapılırdı. Bu kalkanların hepsinin iç kısmında tutmaç ismi verilen bir kulp bulunmaktadır. Bu tutmaçlar aynı zamanda kalkana gelen sert darbeleri yumuşatma görevi görürlerdi. Görünüşleri itibariyle bu tür kalkanların sadece merasimlerde kullanılmış olacağı düşünülse de, Topkapı Sarayı Müzesi arşivinde bulunan Mohaç Seferi defterinde, Kanuni Sultan Süleyman'ın ordusunda 235 adet söğüt dalı kalkanın bulunduğunu belirtmesi bu düşünceyi çürütmektedir. Bu kayıtlar, birer sanat eseri gibi görünen bu söğüt dalı kalkanlarının ordu içerisinde bir grup asker tarafından savaşlarda taşındıkları anlaşılmaktadır. Osmanlı kale tüfeklerini, tabancaları ve Osmanlı'da kullanılan ok ve yayların nasıl yapıldığını detaylı olarak anlatacağımız bir sonraki videomuzu kaçırmamak için hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Topkapı Sarayı silah koleksiyonunda yaptığımız gezimizin bu bölümlükte sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.